Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eee, kurbanlıkların yanındayız. Arkadaşlar bugün kurbanlıklarla geçirdiğimiz son tam gündü. Yarın Arife günü. Arife günü kurbanlıklar kesimhaneye gidiyor. Yani o gün bizde çok bir zamanları kalmıyor. Ertesi gün kesimhanede kesiliyorlar. Bir gün bekliyorlar orada. İsterseniz şimdi geçelim hayvanlarımıza. Biraz üzücü, biraz hüzünlü ama şöyle. Olsun, artık alıştık. Yaklaşık yanlış saymayayım on dokuz tane olması lazım kurbanlık. Ya da daha fazla veya daha da az olabilir. Tam bilmiyorum. Hemen sayalım ya da iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi iki, yirmi beş tane falan var. Öyle bir şey var. Şimdi tam sayamam. Hepsi doldu arkadaşlar. Bunlar böyle. Bunları arkadaşlar şu dana var ya. Şu şunun arkasındaki. O danayı arkadaşlar biz ilk aldığımızda zayıftı bayağı. Biz o yürüyemiyordu, o zor yürüyordu. Enerjisi yoktu. Biz Afganlı ile birlikte getirmiştik onu meraya sürükleye sürükleye. İşte şey yapa şey yapa. Bu danamız biraz zayıf, leylek gibi. Ama hisse fiyatı da ona göre. Bunlar hep dolu. Balık gibi bir danamız var orada. Yine bu da balık gibi. Bu dedemin danası. Yani annemin babasının aldığı dana kendine. Burada yine bir tane danamız var. Burada yine bir danamız var. Şu bizim danamız. Şöyle. Onun arkasındaki yine çok güzel bir dana. Yine en güzel danalardan. Şurada büyük, çok büyük bir sarımız var. Burada yine çok en büyüklerden sarımız var. Bunlar biraz daha şey paket. Yani biraz daha ucuzlar öbürlerine göre. Bu danamız da yine çok güzel. Falan filan. Çok güzel danalar. Bunların ben yanlış hatırlamıyorsam ilk geldiklerinde bir videosunu çekmiştim. Farkı anlayan anlar. Şöyle azıcık geniş açıya geçelim. Kurbanlıklarımız burada. Yine iki padok yarın yüklenecek. Ben yüklemede de video çekebilirim. Müşteri geldi. Devam edelim. Müşteriler geldi. Durumlar böyle arkadaşlar. Arkadaşlar bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben bugün videoyu atabilirsem atarım. Atamazsam yarın atarım. Hoşça kalın.